Selamlar. Bugün bir videomuz boş olacak. Yeni TikTok hesabımız açıldı. Buradan bakın. Yapabiliyorsunuz. Dur, ben şey yapabilirim. Ses kaydı gittim diye. Buradan video yapabiliyoruz.
Skibidi toilet, skibidi skibidi toilet,
Bir sürü.
Skibidi toilet, skibidi skibidi toilet, skibidi toilet.
Bunlar ne işe yarar?
يا رب العالمين الله الله.
Was sie will, sie will Cash, sie will alles, gar keine Frage, kenn an mein Name. Hey, Senorita, komm,
Ich will bei dir sein und denken.
Çok tuhaf TikTok. Bu kadardı. Bunları göstermek için bunu oynayacağız. Aha, birisi başladı. Ben onun yanına gideceğim. Haydi bay bay. Öptüm sizi.